27. Bölge Şanlıurfa Eczacı Odası SUT Komisyonu tarafından hazırlanan videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda enteral beslenme solüsyonlarında dikkat edilmesi gereken hususlardan bahsedeceğiz. Çocukluk yaş grubunda malnütrisyon koşullarının arandığı durumlara bakalım. 03.09.2022 ile 26.10.2023 tarihleri arasında 2 yaş altı bebekler için yaşa göre ağırlık -2 standart sapmanın altında, 2 yaş ve üzeri çocuklar için vücut kitle indeksi -2 standart sapmanın altında olmalıdır. 27.10.2023 ve sonrası çıkan raporlarda ise 5 yaş altı çocuklar için yaşa göre ağırlık -2 standart sapmanın altında, 5 yaş üstü çocuklar için vücut kitle indeksi -2 standart sapmanın altında olmalıdır. Çocukluk yaş grubunda malnütrisyon koşullarının arandığı ve aranmadığı durumlarda başlangıç raporu 6 ay, devam raporu yani idame her zaman 6 aydır. Peki malnütrisyon koşullarının aranmadığı durumlar nelerdir? Yatan hastalar, doğuştan metabolik hastalığı olanlar, gastrostomi, jejunostomi ile beslenen hastalar, kanser hastaları, orogastrik sonda, nazogastrik sonda ile beslenen hastalardır. Yetişkin hastalarda malnütrisyon tanımı olarak rapor açıklamalarında belirtilecek ifadeler nelerdir? 1. Son 6 ayda %5'ten fazla istemsiz kilo kaybı veya son 6 aydan uzun sürede ise %10'dan fazla istemsiz kilo kaybı. 70 yaş ve üzerinde vücut kitle indeksi 22'nin altında veya 70 yaş altında ise vücut kitle indeksi 20'nin altında. 2. Malnütrisyona neden olan eşlik eden hastalık veya travma. 3. Besin alımında azalma. Bir hafta süreyle enerji ihtiyacının %50'sinden azalım. 2 hafta süreyle besin alımında herhangi bir azalma, besin sindirimini, emilimini bozan herhangi bir gastrointestinal sistem hastalığı. Bu üçü raporda belirtilmelidir. 03.09.2022 tarihinden itibaren geçerlidir. Yetişkin malnütrisyon koşulu aranan hastalarda başlangıç devam raporu 3 aydır. Malnütrisyon aranan durumlarda 1200 kilokalori kısıtlaması vardır. Yetişkin malnütrisyon koşulu aranmayan hastalarda başlangıç raporu ve devam raporu 6 aydır. Malnütrisyon koşullarının aranmadığı durumlar nelerdir? Yatan hastalar, kanser hastaları, gastrostomi, jejunostomi, orogastrik sonda ile beslenen hastalardır. Başlangıç idame şartları nelerdir? İlk rapor çıktıktan sonra çıkarılacak tüm raporlar süre gözetilmeksizin idame sayılacaktır. Enteral beslenme ödeme koşulları. Enteral beslenme solüsyonları bir aylık ödenir. Pandemiden dolayı uzayan enteral beslenme raporlarında raporda kullanım süresi kısıtlaması var ise kısıtlama tarihi her zaman baz alınır. Sağlık raporlarında beslenme ürününün ticari adı, günlük kullanım miktarı ve günlük kalori ihtiyacı açıkça belirtilmelidir.
Infatrini, Similac, Infasurge dikkat edilmesi gereken hususlar. Similac High Energy doğumdan itibaren 18 aya kadar veya 8 kilodan daha düşük kiloya sahip hastalarda ödenir. Infatrini doğumdan itibaren 18. aya kadar veya 9 kilodan daha düşük kiloya sahip hastalarda ödenir. Infatrini Similac High Energy raporlarında kilo aranan durumlar için güncel kilo reçeteye veya rapora eklenmelidir. Infasurge doğumdan itibaren 18. aya kadar ödenir. Videomuzun sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz.